Merhaba sevgili dostlar. Bir kez daha bir aradayız. Canım sıkkın. İsyan edesim var fena halde. Dün Sarıyer'e indim. Ufak tefek evin alışverişleri vardı. Pazara ineyim dedim. Daha uzaktan baktım ki pazar ana baba günü. Millet birbirinin üstünden domates mıncıklamaya çalışıyor. Ya ne yapıyorsunuz? Bu kadar söylenen söz bir kulağınızdan girip öbüründen mi çıkıyor? Bas bas bağırıyoruz aylardır, yapmayın etmeyin diye. Ya sizin yüzünüzden bu millet evine tıkılı kaldı. İnsanlar işlerini yapamaz hale geldi. Siz böyle davrandığınız sürece bu süreç uzayacak. Uzadıkça insanlar işsiz, açsız kalacak. İnsanlar dükkanlarını açamıyorlar, işlerine gidemiyorlar. Sevdiklerine kavuşamıyorlar. Birbirlerine hasret kalıyorlar. 7429 sağlık personeli Covid-19 virüsünü kapmış. Neden? Sizin yüzünüzden. Anlamıyor musunuz hala ya? Ya bu neyin hırsıdır? 3 gün domates yemesen ölür müsün? Olacak iş değil. Baktım baktım uzaktan pazara. Döndüm eve geldim. Girmedim içeriye. Nasıl gireceğim? Yahu bakın. Orası semt pazarı değil artık. Orası can pazarı, can pazarı. Anlayın bunu. İdrak edin, kafanıza yerleştirin. Çıkmayın evinizden bir süre. Alışverişlerinizi sınırlı tutun. Bir haftaya yayın. Az az alın. Evdesiniz zaten, şiştik hepimiz. Sumo güreşçisi gibi olduk. Az yiyin. İsyanım var, büyük isyanım var. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Anlatacağım çok şey var ama hani tarzımı tavrımı da bozmak istemiyorum. Bugüne kadar beni böyle çok efendi, çok nazik, beyefendi tanıdınız. Gerçekten de öyle bir yapım var. Aile geleneklerimiz bunu emreder bize her zaman, terbiyeli ve nazik olmayı, ama artık burama kadar geldi. Bu ne umursamazlık ya. Kendi hayatınızı düşünmediğinizi anladık. Etrafınızdakileri düşünün ya. Sevdiklerinizi düşünün bari. Nedir bu hırs? Ne bu yeme hırsı? Lüp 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 lüp. Sokağa çıkma şeyi yasağı gece açıklanıyor. Markete hücum edip kraker alıyorsunuz, kola alıyorsunuz. Kolanız da batsın, krakeriniz de yahu. Yahu durun. Bir durun. Bir 15 gün durun. O kadar da mı sabrınız yok? Yapmayın, yazık etmeyin bu memleketi.
Yani olacak gibi değil. Bu arada tabii iyi şeyler yapanlar da var. Acun Ilıcalı kardeşim gibi. 20 bin ihtiyaç sahiplerine 20 bin Ramazan kolisi dağıttı bu çocuk. Bayağı da bir yekün tutuyor. 1 milyondan fazla. Parasal olarak. Zaten her zaman herkesin yardımına koşar. İyi yürekli bir adam. Bilmiyorum, ben yakından tanırım, severim. Ama şimdi Acun kardeşime bir küçük çağrım daha olacak. Geçenlerde haber bültenlerine yansımıştı. Arjantin'de 24 Türk genci, maceraperest, gezgin, mahsur kalmış. Dönemiyorlar. Ne uçak var ne bir şey var. Çoğu da otostopla Arjantin'i gezen, dedim ya maceraperest tipler. Karavanda kalanları var. Çaresizler. Sosyal medyadan mesaj gönderdiler. Ne olur bizi buradan kurtarın diye. Devletimizin gücü her şeye yeter. Ta nerelerden insanlarımızı alıyor getiriyor. Allah devletimize zeval vermesin. Ama Acun şu anda Dominik Cumhuriyeti'nde. Yani oraya yakın sayılır. Özel uçağı da var. Bu fırsatı kaçırma kardeşim. Git o çocukları oradan topla, getir Türkiye'ye. Zaten gençlerle aran çok iyi. Pek çok genç seni idol olarak görüyor. Bu milletin gönlündeki yerini iyice sağlamlaştırmak için al sana fırsat. Muhteşem bir şey olur. Gazetelerin manşetlerine çıkar. Haber bültenlerinin ilk haberleri arasında yer alır. Biliyorum buna çok ihtiyacın yok ama iyi insansın. Yüreğinin şurası çok zengin senin. Bu işi yaparsan müthiş olur. Sana buradan çağrıda bulunuyorum sevgili kardeşim. Günün televizyon tavsiyesi olarak ise ATV'de 22.30'da Unutursam Fısılda diye bir yerli yapım var. Yani 6 yıl önce seyretmiştim galasında. Çok etkilenmiştim. Sonra bir daha izledim. Bu akşam üçüncü kez yine ekran karşısında olacağım. Neden? Şifa niyetine. Şu günlerde size, ruhunuza öyle iyi gelecek ki bu film. Bir Alzheimer hastasının hikayesini ve çevresindeki insanların ona yaklaşımını anlatan son derece naif bir Çağan Irmak masalı. İzleyin, pişman olmayacaksınız. Efendim, bugünlük benden bu kadar. Yarın yine burada I2 Medya kanalımızda buluşmak ve dertleşmek dileğiyle. Hoşçakalın.